YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gölge Oyuncu. Gölgelerin içinden selam. Bugün sizlerle birlikte End ve Nether portallarını yapacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk önce e, Nether portalını yapmak istiyorum. Onun için obsidyen lazım. Ob yasak çıkar. Ağlayan obsidyen değil, dikkat edin. Ve çakmak. Çakmağı alıyoruz. Biraz sesini kısayım. Tamam. Şöyle. dört böyle. iki, üç, dört, beş. Böyle şekli böyle arkadaşlar. Ve ilk portalımı yaptım arkadaşlar. Şimdi ikinci portalım olan End portalını yapacağım. End boyutu. End portalı ve Ender gözü alıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle koyuyoruz. Şöyle. Tam böyle bir görüntü olacak oluşacak arkadaşlar. İşte tam da böyle bir görüntü. Böyle koyuyorsunuz kenarlara. Alt tarafı da böyle. Ve portalımız açıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızın sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güzel yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Bay bay.